Şimdi ben bir edebiyat tarihçisiyim. Aslına bakarsanız duymaya alışkın olduğunuz bir adlandırmadan biraz daha, duymaya alışkın olduğunuz bu adlandırmadan, edebiyat tarihçiliğinden biraz daha farklı adlandırıyorum kendimi. Bir edebi kültür tarihçisi olduğumu söylüyorum. Akademik örgütlenmede Türkçenin en eski zamanlarından bugüne gelen dilsel gelişimini ve bu süredeki sözlü ve yazılı edebi ürünlerini inceleyen Türkoloji, yani Türkçe filolojinin bir alt kolunda bin sekiz yüz ellilerden bugüne kadar uzanan yeni edebiyat alanındaki metinleri inceliyorum. Bu inceleme sırasında bir roman, bir şiir veya bir tiyatro eserine aynı anda hem yazıldığı zamanda gerçekleşen bir tarihsel olay, hem de bu tarihten bağımsız biçimde okunduğu her an her bir okur tarafından yeniden ve en baştan gerçekleştirilen benzersiz bir estetik deneyim olarak yaklaşıyorum. Fakat kendi çalışmamı metinleri metinlere, yazarları yazarlara ve dönemleri dönemlere bağlayan klasik edebiyat tarihçiliğinden ayırma ihtiyacı duyuyorum. Çünkü incelediğim metinlerin maddi üretim koşulları ile okunup yorumlanmasının ya da biz edebiyat araştırmacılarının tercih ettiği bir kavramla alımlanmasının maddi koşullarına odaklanmaktayım. Kendimle ilgili bütün bu bilgilerin bizim için kendinle ilgili, yani benim, e, siz diyorsunuz bunu, bütün bu bilgilerin bizim için anlamı ne diye düşünebilirsiniz. Sonuçta ikinci yüzyılın İktisat Kongresi'ne davet edilmişim ve bu yüzyılda okur yetiştirmeyi başaracak mıyız gibi iddialı ve üstü örtük biçimde de ilk yüzyılda okur yetiştirmeyi başaramadığımızı ima eden bir başlık vermiş bulunuyorum. Sonra geliyorum ve dinleyenleri çok da ilgilendirmeyebilecek mesleki ayrıntılardan söz ediyorum. Tam olarak öyle değil. Edebi üretim ve alımlama ya da okumanın maddi koşullarına yoğunlaşan edebi kültür tarihinin okur yetiştirme konusunda nasıl bir model sunduğunu birazdan örnekleyeceğim. Fakat bundan önce akademik alanımla alakalı bir başka uzmanlığımdan söz etmek istiyorum. Henüz bir yüksek lisans öğrencisi olduğum bin dokuz yüz doksan beşten bu yana çeşitli üniversitelerde Türkçe dersleri hocalığı yaptım. Üniversitelerdeki Türkçe dersleri on iki Eylül bin dokuz yüz seksen faşist darbesinin ardından Junta yönetiminin yükseköğretim alanını kontrol amacıyla oluşturduğu Yükseköğretim Kurulu, yani YÖK'ün her üniversitede zorunlu tuttuğu derslerdendir. Görünürdeki amacı öğrencilerin dil ve edebiyat becerilerini geliştirmekken asıl amaç üniversite gençliğine dönük endoktrinizasyondur. Fakat ilk zamanlardan itibaren pek çok üniversitede pek çok Türkçe okutmanı bu sınırları aşmaya çalışan dersler ürettiler. Ben de çalıştığım üniversitelerde iş arkadaşlarımla birlikte bunu yapmaya çalıştım ve formaliteden ibaret olmayan bir Türkçe dersi, kendi tercih ettiğim deyimle bir eleştirel iletişim becerileri dersi üretmek için uğraştım.
Buna eleştirel okuryazarlık da e, diyebiliriz. Buradan sonra ne varmış bir bakayım. Evet. Eleştirel okuryazarlık ya da iletişim becerileri dört temel iletişim alanı ile ilgilidir. Konuşma, dinleme, yazma ve okuma. Bunlardan konuşma ve yazma verici, okuma ve dinleme alıcı iletişim halleridir. Bunların her birini gündelik iletişimde değişen oranlarda kullanırız. Bunlara eğitimde de yer veririz. İlk öğretimden üniversiteye kadar eğitimde öncelikli iletişim beceri geliştirme çabası yazmaya, sonra okumaya, sonra konuşmaya ve en sonunda da dinlemeye dönüktür. Dinleme eğitimi genelde konferansları dinleme ve not tutma konularına odaklanır. Fakat yapılan araştırmalar bu iletişim alanlarının gündelik hayatımızdaki yoğunluklarının okuldakinden farklı olduğunu göstermektedir. Aslında günlük iletişim çabamızın neredeyse yüzde sekseni dinlemeye dönüktür. Bunun ardından konuşma, dinleme ve en sonunda da yazma gelir. Eleştirel okuryazarlık yaklaşımı tüm bu iletişim alanlarında eğitim gerekliliğine vurgu yapar. Gündelik yaşamda en az kullandığımız iletişim becerisi olan yazarlığa eğitimde ağırlık verilirken en çok kullandığımız becerimiz olan dinlemeye pek yer, yer verilmemesi sorunludur. Eleştirel okuryazarlık, iletişim becerilerinin geliştirilmesinde psikolojiden gelen İngilizcesi metacognition olan ve bizim Türkçe'de üst biliş dediğimiz bir kavrama ağırlık verir. Üst biliş sadece iletişim becerileri alanında değil, her tür bedensel ve zihinsel beceri alanında geçerli bir kavramdır. Bir şeyi nasıl en etkili yoldan ortaya çıkaracağınızı, üreteceğinizi biliyor ve bunu uygulayabiliyorsanız üst bilişten yararlanıyorsunuz demektir. Bizler ana dilimizi öğrenmiyor, bebekliğimizden itibaren adeta süngerin suyu emmesi gibi emerek ediniyoruz. Hepimiz dilin doğal kullanıcılarıyız. Fakat bu dilsel bilginin daha etkili ve yaratıcı kullanımı konusunda kendimizi eğitmemiz gerekli. Bu konuda çeşitli kitaplar okuyarak ya da medya ve sosyal medyadaki farklı görsel içeriklerden yararlanarak belirli bir bireysel gelişim sağlamak mümkün. Fakat bu yeterli olmayacaktır. Daha sistemli ve toplu bir çabaya ihtiyacımız var. Böyle bir çaba anaokulundan doktoraya kadar eğitimin her aşamasında iletişim öznelerinin neyi nasıl söylemek için ne yolda, ne yoldan gidebileceği bilincinin yaratılmasını öncelik olarak ele alacaktır. Böyle bir eğitim anlayışının yola çıkış noktası aslında geleneksel yaklaşımlardan pek farklı da olmayacaktır. Öncelikle öğrenciye dilin yapısının iyice belletilmesi, dil bilgisel kuramsal bilgi ve buna dayalı çözümleme uygulamaları üzerinden dil bilincinin keskinleştirilmesi şarttır.
Bu noktada Birleşik Krallık'ın İkinci Dünya Savaşı yıllarındaki lideri Winston Churchill'in Gençlik Yıllarım başlıklı öz yaşam öyküsünden bir pasaj okumak istiyorum. Churchill okul yıllarından söz edecek. Bu gösterişsiz ve aşağı konumda bir yıla yakın bir süre kaldım. Bununla birlikte okuldaki en düşük durumda bu kadar uzun bir süre kalarak daha zeki çocuklara karşı bir üstünlük de kazandım. Onların hepsi Latince, Yunanca gibi harika şeyler öğreniyorlardı. Fakat ben İngilizce öğreniyordum. Bizler o kadar mankafa kabul ediliyorduk ki bize sadece İngilizce öğretebilirlerdi. Kendisine minnettar olduğum Bay Somervell, okulun en aptal çocuklarına en basit şeyi, yani İngilizce yazmayı öğretmekle yükümlüydü. O bunu nasıl yapacağını biliyordu. Bunu, bunu hiç kimsenin öğretemeyeceği kadar iyi öğretti. Sadece yazı çalışması yapmıyor, aynı zamanda İngilizce cümle çözümlemesi de yapıyorduk. Bay Somervell'in kendine özgü bir yöntemi vardı. Uzunca bir cümleyi alıyor ve siyah, kırmızı, mavi ve yeşil renkli mürekkep yardımıyla bunu parçalara ayırıyordu. Özne, nesne ve yüklem. Ana cümle, yan cümle ve benzeri. Her birinin ayrı bir rengi vardı. Bu iyi bir alıştırmaydı ve bunu her gün yapıyorduk. Bu sınıfta kaldığım sürede bu işi iyice öğrendim. Böylece sıradan İngilizce cümle yapısı kafama iyice yerleşti. Ve o sırada, o sıralarda yazdıkları güzel Latince ve Yunanca şiirler ve yazılar sayesinde takdirnameler alan okul arkadaşlarım yıllar sonra hayatlarını kazanmak için tekrar İngilizce öğrenmek zorunda kalınca sanırım onlardan çok daha avantajlı bir duruma geldim. İşte bu yüzden öğrencilere İngilizce öğretilmesi gerektiğini savunuyorum. Hepsini İngilizce öğrenmeye zorlamak isterdim. Sonra da zeki olanların Latince ve Yunanca öğrenmelerine izin verirdim. Fakat onları yalnızca İngilizce bilmedikleri için cezalandırırdım. İşte o zaman çok kötü cezalandırırdım. Churchill'in sözünü ettiği bu çok klasik dil ya da dil bilgisi çalışması bizde yok diyebilir miyiz? Şu anda durum nasıl bilemiyorum ama ben de özellikle ortaokul yıllarımda tam Churchill'in sözünü ettiği tarzda bir Türkçe dersi görmekteydim. Bol bol cümle çözümlemesi yapıyor, cümlenin dil bilgisel unsurlarını çözümlüyor ve bilmediğimiz her sözcük için sözlüğe bakmaya yönlendirilip anlamını öğrendiğimiz yeni sözcüklerin geçtiği anlamlı ve geçerli cümleler kurmaya çalışıyorduk. Bu eleştirel bir okur haline gelmek için yeter koşul değilse bile gerek koşuldur. Dili etkili biçimde kullanabilmek için onun yapısını tanımanız şarttır. Özellikle ortaokul yıllarında bu çalışmayı yapmak sağlam bir dil bilgisi temelinin yerleşmesinde yararlı olacaktır. Bu çok eskiye uzanan ve klasik dil çalışması bizde de mevcuttur. Peki ama neden bunun üzerinden insan sermayesini geliştirecek, eleştirel okuryazarlığı arttıracak bir etki ortaya çıkmıyor?
Bence bunun en önemli nedeni bizim eğitim sistemimizde disiplinler, konular ve unsurlar arası etkileşimin yok sayılması. Bunları bağlantılandıracak yönlendirme ve araçların öğrencilere verilmemesi. Eğitim sistemimiz dil bilgisi eğitimini iyi bir biçimde verir ya da verebilir. Fakat bununla metinleri okuma, anlama, anlamlandırma ve yorumlama arasındaki ilişkiyi açıklamaz. Eğitim sistemimizin yüz yıldır öğrettiği sentaks ya da söz dizimi ile edebiyat derslerinde giriştiği semantik yani anlam bilim kaynaklı yorum çabası arasındaki ilişkiden haberi yoktur. Hiçbir müfredat ve öğretmen öğrencilerine bak bu özne, tümleç, yüklem yapısından bu cümle ortaya çıktığı gibi aynı yöntemle edebi ve edebi olmayan metinlerin kuruluş ve işleyişine de bakabilir. Bu metinlerde anlamın nasıl kurulduğunu çözümleyerek kendi yorumunu üretebilirsin demez. Bunun yerine ne olur? Öğretmen sınıfa girer ve derse konu olan metnin ne anlama geldiğini öğrencilere açıklar. Ders kitabındaki hazırlık soruları ve diğer malzemede öğrenciyi yorum yapmaktan uzak tutmak için ellerinden geleni yaparlar. Yıllar önce bir lise e, edebiyat ders kitabını incelemiş ve bir gazete için bir yazı yazmıştım. Oradaki bir örneği unutamıyorum. Kendi çalışmalarımdan çok iyi bildiğim e, ve Türkçe kullanımı açısından gerçek bir zirve olan Refik Halit Karay'ın Eskici başlıklı Sürgün Hikayeleri kitabında yer alan bir öyküsü veriliyordu o ders kitabında. Hatırlayacağınız üzere, bu çok bilinen bir öykü çünkü. Bu öyküde ailesi Arapça konuşulan bir memlekete göçmek zorunda olan bir çocuk, Türkçe konuşamamanın acısını çeker ve şans eseri eve gelen ayakkabı tamircisinin de Türk olduğunu anlayınca ana dilini konuşma ihtiyacını onunla bir nebze giderebilir. Ana dilinin gücü ve kendisi de o yıllarda Suriye'de sürgün hayatı yaşamakta olan Karay'ın memleket hasretini verme konularında çok etkileyici bir öyküdür bu. Buna rağmen ders kitabı bu konulara hiç girmiyor ve öğrencilere şunu soruyordu. Hiç yabancı bir memlekette bulundunuz mu? Bilmediğiniz bir dilin konuşulduğu bir ülkede olmak nasıl bir duygu? Karay'ın sürgünlük durumu, yazarın bir dönem Atatürk'e karşı ve sonra yakın olduğu gibi konular görünür olmuyor, ortadan kalkıyor. İşte bu noktada eleştirel okuryazarlık eğitmeni yönüm ile edebi kültürel tarihçi yönüm birleşecek. Edebiyatı sadece bir güzel yazı ya da kompozisyon çalışması olarak görmediğimizde ve edebi metinlerin hangi koşullarda üretilip daha sonra nasıl okunup yorumlandıklarını incelediğimizde daha zengin bir okuma sürecine yaklaşmış oluruz. Az önce sözünü ettiğim Karay örneği bu açıdan önemli. Refik Halit Karay'ın milli mücadele yıllarında Ankara karşıtı bir yazar olduğunu, hatta Damat Ferit Paşa hükümetlerinde önemli görevler yüklendiğini, milli mücadelenin sonunda arkadaşı Ali Kemal gibi linç edilmemek için ülkeden kaçtığını ve bin dokuz yüz otuz sekiz yılında tüm vatandaşlıktan çıkarılan yüz elliliklere af çıkana kadar Türkiye'ye gelemediğini konuşursak, o güzel Türkçesiyle yazdığı öykü ve romanlar okunmaz duruma gelecek zannediyoruz. Ödümüz kopuyor ve eskici gibi bir öyküyü lise öğrencilerine sunarken ilkel turizm soruları sormak zorunda kalıyoruz. Halbuki yazarın hayatı ve siyasi seçimleri edebi üretimini etkiliyor ve bunları dikkate almadan okuduğunuzda anlamı tam olarak ortaya çıkartamazsınız. Bir başka örnek vereceğim. Ömer Seyfettin'in Beyaz Lale öyküsünü hemen herkes hatırlar. Çünkü edebiyat ders kitaplarında bu uzun ve insanda dehşet hisleri yaratan metinle hepimiz tanışmışızdır. Beyaz Lale, Balkan Savaşları'ndaki büyük hezimet hakkındadır. bin dokuz yüz on ikide Türk ordusunun yenilip çekilmesinin ardından Bulgar çetecileri ve ordusu Serez'e girer ve oradaki Müslümanları korkunç işkencelere maruz bırakarak soyar ve öldürürler. Ömer Seyfettin Bulgar mezalimini en ince ayrıntısına kadar anlatmaktan geri durmaz. Öykünün sonunda işgalcilerin lideri Ratko Balkanski, Serez'in en güzel kızı Lale'ye tecavüz etmeye çalışmakta. Lale namusunu korumak için intihar edince bu defa da cesedine tecavüz etmektedir. Çok ağır ve sorunlu bir metindir bu. Ayrıntıya girmek mümkün değil. Bu metin hakkında başka yerlerde yazdım. Bu metnin okul çocuklarına okutulması yanlış ve tehlikelidir. Herhalde Ömer Seyfettin duysa kendi de kızardı ama bir biçimde çocuk edebiyatçısı olarak lanse edildiği için bunun gibi sorunlu pek çok metni okullarımızda okutulmaktadır. Ne var ki öyküdeki uzun işkence ve tecavüz sahnelerinin bunaltıcılığına rağmen metni gerçekçi bulmayacak mıyız? Neticede Balkan Savaşları ve Bulgar mezalimi yaşanmıştır ve Ömer Seyfettin bunları anlatmaktadır. Eğer Ömer Seyfettin'in tek yola çıkış noktası bu olsaydı evet, sorun yok derdik. Fakat önemli bir sorun vardır. Bu uzun öykü dönemin ünlü süreli yayınlarından Donanma Mecmuası'nda tam Ağustos ve Eylül bin dokuz yüz on dörtte tefrika edilmektedir.
Halbuki öykünün tefrika edildiği dönemde Osmanlı Bulgaristan'la sorunlarını çözmüş ve barış antlaşmasını imzalamıştı. Hatta bir sene sonra bin dokuz yüz on beşte Birinci Dünya Savaşı başladığında Bulgaristan'la müttefik de olacaktı. Öte yandan Balkan hezimeti üzerine çok canlı ve yoğun bir edebi üretim bin dokuz yüz on iki ve bin dokuz yüz on üç yıllarında gerçekleşmiş ve bin dokuz yüz on dört yazında Avrupa'da başlayan ve Osmanlı'nın birkaç ay sonra gireceği Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı sırada artık gündemden düşmüştü. Ömer Seyfettin güncelle çok yakından bağlantılı bir edebiyat üretirdi. Yani bu kadar gecikmiş bir konuyu ele alıyorsa mutlaka bir amacı var demektir. Nitekim böyle bir amaç vardı. Ağustos'ta Avrupa'da savaşın çıkmasından Kasım'da Osmanlı'nın savaşa girişine kadarki dönemde Almanya yanlısı Osmanlı yönetimi Ömer Seyfettin gibi kendine yakın edebiyatçılara halkı savaşa hazırlama amaçlı yayınlar yapmaları emrini vermişti. Ömer Seyfettin Beyaz Lale ile tam da bunu yapıyor, halkın yabancılara dönük düşmanlık hislerini bileylemeyi hedefliyordu. Bu öyküyü halkı savaş yönünde kışkırtma özelliğine dikkat etmeden okursak tam olarak ne olup bittiğini anlayamayız. Ömer Seyfettin burada bir savaş propagandası üretmektedir. Eğer cümlelerin kuruluşunu öğrettikleri gibi benzer bir bilgi ve bakışla edebi metinleri de inceleyebileceğimiz bize söylenseydi, metinlere ve okumaya farklı bir ilgiyle yönelebilirdik. Son bir örnek vereceğim, bu bunaltıcı olmayacak. Orhan Veli'nin Kitabe-i Sengi Mezar şiirini hepiniz bilirsiniz. Burada bu eğlenceli veya ilginç şiiri bir daha görelim. bir. Hiçbir şeyden çekmedi dünyada Nasır'dan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını, günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. iki. Mesele falan değildi öyle to be or not to be kendisi için. Bir akşam uyudu, uyanmayı verdi. Aldılar, götürdüler, yıkandı, namazı kılındı, gömüldü. Duysalar öldüğünü alacaklılar. Haklarını helal ederler elbet. Alacağına gelince, alacağı yoktu zaten rahmetlinin. Üç. Tüfeğini depoya koydular. Esbabını başkasına verdiler. Artık ne torbasında ekmek kırıntısı, ne matarasında dudaklarının izi. Öyle bir ruzigar ki kendi gitti, ismi bile kalmadı yadigar. Yalnız şu beyit kaldı kahve ocağında el yazısıyla: ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı.
Bu şiiri üniversitedeki bir edebiyat dersinde ilk kez işlediğimde ilk binden gelen Türk Dili ve Edebiyatı bölümü öğrencileri bana bu şiirin Baki'nin Kanuni Mersiyesiyle ilişkisinden söz ettiler. Bu beni çok şaşırttı. Çünkü Orhan Veli'nin garip dönemine ait bu şiir, özellikle gündelik olanın söz konusu edildiği sıra dışı bir şiirdi. Şiirle ilgili yerleşik anlayışın sorgulandığı bir şiir, bir, e, neden divan edebiyatının en şatafatlı şairlerinden Baki'nin Kanuni mersiyesiyle ilişkilensindi ki? Öğrencilere bu yorum için metnin neresinden yola çıktıklarını sorduğumda sadece şiirin başlığına işaret edebildiler. Kitabe-i Sengi Mezar. Fakat mezar taşı yazısı anlamına gelen bu ifade sadece şiirdeki sıradanlık ve gündeliği görünür kılmak için kullanılan bir ironiydi. Şiirde bunun dışında bir baki metinler arasılık göndermesi de yoktu. Öğrencilerim bunu ezberden söylüyorlardı. Çünkü bu şiir onlara lisede böyle anlatılmıştı. Metinle yalnız kalıp onun hakkında düşünmemiş, kendi yorumlarını üretme çabasına girişmemişlerdi. Oysa bu metne baktığımızda üçe bölündüğünü görüyoruz. Öncelikle neden üç parça var sorusu yanıtlanmalı. Şiirin şimdiye kadarki yorumları bu parçalı yapıya dikkat etmeden tüm şiirin ilk parçadaki Süleyman Efendi hakkında olduğu çıkarımını yaparlar. Halbuki bunu destekleyecek metinsel veriye sahip değiliz. İlk parçadaki Süleyman Efendi ile diğer parçalardaki kişiler aynı olmayabilir. Aynı ya da farklı oldukları konusunda bir kanıta sahip değiliz. Metinden kaynaklanan bir kanıta. Fakat şiir okumayla ilgili üst bilgisel, metakognitif şu bilgi önemli. Şiirlerde de kurmacada olduğu gibi bir anlatı sesi vardır. Tabii burada anlatı öncelikli olmadığı için buna şiir kişisi ya da persona diyoruz. Şiirde duyduğumuz ses bu kişiye ait. Bu, bu şiir kişisi muhtemelen mezarlığı geziyor ve bize genelde karşılaşamayacağımız ilginçlikte üç mezar yazısını okuyor. Bunlar farklı kişiler. Tabii böyle bir mizan, mizansen üzerinden şair, şiir ve hayatla ilgili duygu ve düşüncelerini biz okurlara ulaştırmış olmakta. İşte bu noktadan başlayarak şiiri daha doğru biçimde yorumlamaya girişebiliriz. Fakat tabii süre sınırı nedeniyle bunu yapamayacağız. Gençlerimizin bunu yapabilmesini sağlayabilmemiz lazım.
Bir metinde sözün nasıl dizildiğini anladıktan sonra metnin anlamını ortaya çıkarmanın kolaylaşacağını onlara anlatmalı, anlatabilmeliyiz. O zaman ideolojik yönelimlere, politik taraflara göre temelsiz görüşleri birbirine dayatmayı terk edecek ve temelleri daha sağlam, kanıtlarla desteklenen yorumlar üretecek bir gençlik yetiştirebiliriz. Bu sayede toplumun insan sermayesi çok daha farklı ve olumlu boyutlara ulaşabilir. Bunu gerçekleştiremediğimizde kendi bilgisizlik ve beceriksizliğimizle zekalarını körelttiğimiz gençler eleştirellikten uzak ve adeta kör dövüşünü andıran bir iletişim alanını gün geçtikçe daha fazla büyütüyor hale gelecekler. Bunun zararlarını kendimizden biliyoruz. Kendi başarısızlıklarımızı biliyoruz. Bunları giderme yolunda çaba harcamadığımızda her şeyin nasıl daha kötüye gittiğini de biliyor ve gözlemliyoruz. O zaman ikinci yüzyılına girdiğimiz Cumhuriyetimizin sorunları, sorunlarını çözen bir ülke haline gelebilmesi için anlama, yorumlama ve anlamlandırmaya öncelik veren bir beşeri bilimler eğitimini yeniden düşünmeliyiz. Bu konuda yapılacak hiçbir harcama, vakfedilecek hiçbir emek boşa gitmiş olmayacaktır. Daha farklı bir Türkiye için bu yüzyılda eleştirel okurlar yetiştirmeyi başarmalıyız. Teşekkür ederim.